Merhaba arkadaşlar, sizle Roblox oynuyoruz.
Yasaksın artık bana.
Ya!
Verilmeyesin
Oynuyoruz şimdi. Durun bekle, sesini kısayım. Bu oyunu oynayalım. Durun ben benim kardeşimin hesabı arkadaşlar şimdi. İboş.
Ne?
Seninle arkadaş olduk ha.
Ha?
Ben de sen girdiğin oyuna girdim. Sen neredesin?
Aa, buradayım.
Arkadaşlar.
Ben burada.
Hani?
Buradayım.
Sen orada mısın? Bekle. Seni göreyim. Orada dur, orada dur.
Ağzın.
Orada dur.
Seni buldum.
O ben değilim.
Ne?
Aa, bu benim İboş.
Ha, bu senin.
Bu sen misin? Arkadaşlar bu benim kardeşim. Gel içeri, gel içeriye gidelim.
Bu benim. Bu ben. Tamam.
Gel.
Ama bu tamam.
Arkadaşlar durun. Videoyu durdurmam lazım. İçeriye gidip geliyorum. Bekleyin, içeriye gidiyoruz.
Ben
Arkadaşlar geldik içeriye.
bana 8.
Şimdi İboş neredesin? Lan gir. Gir, neden çıktın?
Burada 8.
Tamam arkadaşlar, şimdi durun bir arkadaşlar.
Batu dedi baba.
Lan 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 çık.
Ben amanım, bu benim.
Sen neredesin?
Buradayım, buradayım.
Arkadaşlar düştüm.
Ben buradayım.
Ana.
Ben işte burada. Bu büyüdü.
Sen neredesin?
Ya buradayım.
Hani?
Bu sen misin?
Aa, seni gördüm, gelim ha. Aa, yere düştüm.
Değil.
İboş arkandayım. Bak geldim yanına. Bak yanındayım.
Tamam. Kelebek.
Gel beni takip et.
Tamam.
Aa. Gel. Arkadaşlar şimdi girecek.
Ben dedi.
Ona öyle hayvan oldum. Merhaba.
İkisi de hava oldu bende. Ben de hava olsa. Ben de sizi koydum.
Lan neden geldin? Lan.
Ya. Ben bakıyorum.
Ben çok büyüdüm ama. Ya bu da kafayı büyüdüm.
Hayır bana İbo.
Hayır ben burada kaldım.
İbo sana ne oldu la? Arkadaşlar bir baksana şuna. Lan oğlum. Baba seni gördüm İbo.
Mama.
Kaşıma gel. Gel. Lan daha yarın gördünüz mü bunu? Ben üstümü değiştireceğim arkadaşlar. Bak gelme. Büyük oldum ben de. Lan oğlum bana ne oldu?
Biz de çok iyiydik büyük olduk.
Kafam büyük oldu. Ben küçük oldum.
Ben böyle sebep isteyeyim.
Arkadaşlar şimdi şu en yukarıya çıkalım mı arkadaşlar?
Ben
Durun çıkak.
beni bekle.
Lan oğlum boyuma baksana. Tabii.
Beni bekle. Sen neredesin?
Buradayım.
Tamam seni yanına deyim.
Oğlum. İnşallah düşmeyiz.
Ben buradaydım.
Bak düşecektik şuradan.
Oğlum benim.
Aa bak seni gördüm.
Ya neredesin? Sen de vardı.
İboş bak buradayım.
Ne?
Arkadaşlar bak şurada kardeşim. Bakın şurada. İboş böyle yap bir.
Ya
Bak buradayım. İboş bak buradayım. Aa bak İboş buradayım. İboş, İboş. Gözün mü kör? Bak buradayım. Buradayım.
oğlum. Ben o kadar da. Söyle ya burada. Bir saat ettim.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Ben büyük oldum ben.
Ona kendi kendime düştüm.
Ben büyük oldum diye. Ya dedi bana.
Acele edeyim ya bazen.
Bana söyledim.
O neydi la?
Onu bitti bitti.
Arkadaşlar şimdi baya en yukarıya çıkalım.
Bitti. Ben bir odamda.
Kaçıncı kattayız ki? O çok çok kata gelmişim.
Edisi.
Şimdi gidelim. Baya bir kat gitmemiz lazım.
Ben
Sonra en yukarıdan atlayacağız.
Arkadaşlar biz oraya çıkınca videoyu açacağım.
Seni ana. Seni ana tek tek mama.
Arkadaşlar çok yoruldum yemin ederim ya. Şimdi çıktık. Çıktık arkadaşlar, şimdi buradan atlıyoruz. Çok da yukarı değilmiş. Şurada buradan atlayınca video bitecek arkadaşlar.
Bu da
Hoppala. Atladık.
Bir atladık. Bir buraya. Ben de
Bay bay arkadaşlar. Şöyle bir tane fotoğraf çekiyor.
Ver bir, vereceğim anneciğim.
Anne. Anne ben. Anne.
Tamam, bay bay arkadaşlar.
Bana.